Özellikle psikiyatride bir durumun tedavi edilmesini belirleyen şey o kişinin yaşam kalitesine yaptığı etkidir. Ben eğer yılda bir tane panik atak geçiriyorsam ya da bir kötü haber aldığımda o anda bir panik atağı geçirmişsem bunun illa bir doktor müdahalesi gerektiren bir durum olduğunu söyleyemeyiz. Ama ben panik ataklar nedeniyle hayatımda ciddi zorlanmalar yaşıyorsam, panik atağı geçiririm diye uçağa binip seyahat edemiyorsam, panik atağı geçiririm diye tatile gidemiyorsam, panik atağı geçiririm diye asansöre binemiyorsam, otobüse binemiyorsam, evimden fazla uzaklaşamıyorsam, İstanbul'da yaşayanlar için köprüden geçemiyorsam, ben köprüde kalırım da acaba atak geçirir miyim diye. Yani yaşam kalitemi bozuyorsa mutlaka doktor müdahalesi şarttır. Sık atak geçirmek, agorafobinin eşlik etmesi, kişinin ataklar nedeniyle iş hayatının, özel hayatının, aile hayatının etkilenmesi durumu doktor müdahalesini gerektirir. Mesela şu anda takip ettiğim hastalardan birkaç örnek vereyim. Bir hastamla beraber hedefimiz yurt dışına seyahat edebilmesi. Üniversite mezunu, genç bir insan, mali sorunu da yok ama seyahat edemiyor çünkü hastane çevresinden uzaklaşmak istemiyor. Bir başka kadın hasta aslında annesi karşıda oturuyor, kendisi burada oturuyor. Annesini çok görmek istediğini ancak annesi gelebiliyor. Çünkü köprüden geçemiyor. Annesine gidemiyor. Bu insanların yaşam kaliteleri ciddi olarak etkilenmiş. Dolayısıyla doktor müdahalesi gerekiyor.